Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte
De bu arada ben Mehmet.
Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bedava sandıkları ezeceğiz. Şöyle bir hesap var elimizde. Buradan Hamdullah'a çok çok selam söylüyorum. Selam gönderiyorum. Hamdullah kardeşimizin hesabındayız ve bayağı bir sandık biriktirmiş. yüz yirmi yedi tane klasik sandığımız var. Bayağı böyle
Bağırma lan milletin içinde.
yememiş içmemiş sandık biriktirmiş kardeşim. Açmam için bana gönderdi, sağ olsun güvendi verdi. Malzeme sandığı kuponumuz var yetmiş iki tane ve kırk iki tane premium sandığımız var. Fakat premium sandığımız henüz yenilenmemiş. Premium sandığımı daha sonra Hamdullah kardeşim kendisi açacak. Benim amacım burada tabii ki bu hesapta var mı buz diyarı? İnşallah yoktur. Evet, buz diyarı yok. Bu hesaba biriktirdiği yüz yirmi yedi tane klasik sandık kuponuyla ve burada gördüğünüz yetmiş iki tane malzeme sandık kuponuyla önce klasik Önce klasikten buz diyarını, sonra buradan da bu seti alacağız. En çok istediği set buymuş. Bu seti sınırsız, yani süresiz bir şekilde alırsak çok mutlu olur. Bize yüz milyar dolar vereceğini söyledi.
Anasının a...
İnandık, biz de girdik hesaba. İnşallah dolandırılmayık. Teşekkür ediyoruz buradan Hamdullah. Hamdullah videoyu iyi izle. Senin için bu seti çıkarıp yüz milyon dolarını alacağım. Teşekkür ediyorum. Lan Zeki.
Lan Zeki!
Özlemişsinizdir, özlemişsinizdir hesap dizme videolarını. Dilek tutup burada buz diyarının dileğini tutmuşuz zaten. Dilek tutacağız, buz diyarını almaya çalışacağız. Ekstradan malzeme sandığından bunları alacağız. Ama öncelikle malzeme sandığından başlamak istiyorum. Çünkü klasikteki arkadaşlar, çünkü klasikteki arkadaşlar daha ayrı. Orada destansıları mestansıları daha sonra alacağız. Bayağı bir böyle abone olmanıza ihtiyacım var. O yüzden ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Bir tık yapıyorsunuz, bitti. Tık deyin yani.
Bu ne yapar ya? Bu ne yapar ya?
Seri bir şekilde onlu onlu girmeye çalışacağım ama öncelikle bir birli birli açayım. Önce bir birli birli böyle bir elimiz alışsın, ayağımız alışsın, sonra onluyu vuracak. Rahat olun. Ve benim ne kadar şanslı olduğumu biliyorsunuz. Palyaçonun kıyafeti, katil soytarı pantolonu. Soytarılara layık bir şey. Neyse, seri bir şekilde şimdi arkadaşlar malzeme sandığı kuponlarını vurmaya başlıyorum. Siz de o sıra bir like atın. Hadi bakalım, bismillahirrahmanirrahim. İnşallah çıkar. Çocuk çünkü o kadar uğraşmış, bize vermiş. Bizim de çıkarmamız... Oğlum neden böyle bu kadar kötü çıktı? Tamam, sıkıntı yok. Bak kasa, seninle anlaşmamız lazım kardeş. Senin garantinden ne veriyorsun bunları? Burada niye destans yok? P U B G Mobile. Niye burada destans yok? Burada var, orada niye yok? Ora garanti. Allah Allah. altmış tane sandığımız var. Baba kötü. Yani bizim bunu düzeltmemiz lazım. P U B G Mobile'le aramızı düzeltmemiz lazım. Tam kasa düştüğün anda vurdum. Hadi lan. Hadi lan. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şu an P U B G Mobile'i yavaştan beni sinirlendirmeye başladı. Yavaştan abi, yavaştan yavaştan sinirleniyorum. Hop. Önünü çıkım ya. Ona niye döndün oğlum ya?
Sen de bunu yedin.
Sarıya dönünce ben direkt sarıdan destansiye alırız diye düşündüm ya. Neyse devam. Sıkıntı yok. Hadi lan.
O bombayı al ebenin. PUBG Mobile'e böyle bir tane adam lazım. Hırkız kimin? Gel lan buraya. Bak hırkız maskesini giydik. Şimdi nasıl verecek bize? Şey yani destansıyı verecek. Yani oğlum sapık sapık şeyler yapmayın ya. Ama bir şey diyeyim mi? Çok zor lan. Şu hırkız kıyafetini bir çıkar. Çok zor lan, böyle olamaz ha. Ben senin olayını biliyorum. Ben sen böyle bir şey bekliyorsun değil mi? Ben senin olayını biliyorum. Son on tane kutumuz kaldı. Hadi lan çık. Hadi lütfen. Çık lan. Baba yaşımızı büyütmemiz lazım. Son onlu ekstradan bunlar var ama hiç bunlara bulaşmayacağım. Son onlumuz bu onludan bu destansı kıyafeti vermezsen bak emojisine emojisine bak. Şey olsun diye gittim bıyık bıraktım geldim. Hemen iki dakika gittim yapay bıyık yaptım geldim. Çıkmazsa Hamdullah kardeşimize karşı mahcup olacağız. Ama inşallah çıkar. Bak bıyık mıyık yaptık, gözünü seveyim yapma lan. Hadi lan çık lan, ne olacak oğlum lan çıksan. Hadi lan. Hadi lan. Oh! <laughs> Oğlum döndü döndü sonuncu da geldi, o da beş beş günlük gelmiş, süreli gelmiş. Hamdullah kardeş kusura bakma la ama bak senin sekiz bin beş yüz üç yüz de param var. Bence ben bunu iki iki tane daha açayım. Bak çok yaklaştık çünkü, biliyor musun? Çok yaklaştık. Çık. Ben biliyorum bu işi baba. Ben bu işi biliyorum ama kafası çıktı. Yapma, seti de çık, seti de çık, seti de çık. Sıkıntı yok. Bir iki bine onu da çözerik. Bir iki bine onu da çözerik. Bak bıyık yaradı baba. Vallahi bıyık yaradı. Bir iki bine bu işi çözerik. Son iki binimiz. Hatta bundan sonra bir tane daha vururuk. Tüm parayı harcarız. Zaten Abdullah bunu çok istediği için oraya harcamamızda bir sıkıntı yok diye düşünüyorum. Ananı. Hadi lan. Hadi çık lan lütfen. Çık çık çık, ananı satayım, çıkmadı.
Ağlayacağım burada, kafayı yiyeceğim.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya.
Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Tüm G parasını da harcadık. Burada üç yüz kırk varmış. Bunları da açalım bakalım neler verecek. Ayakkabıyı verdi. Bari şu seti ver lan anasını satayım. Bari bunu ver de. Heh, heh, heh. Teşekkür ederim. Piç. Beni dinliyorsun madem, destansıyı niye vermedin? Burada tek destansı olarak bunu aldık. Bence bu bile büyük bir başarı diye düşünüyorum ben arkadaşlar. Bunu direkt kop koptuk geldik. Bu destansıyı aldık. Vallahi Abdullah kardeşim elimizden geleni yaptık. Ne yapak? Olduğu kadar olmadığı kadar. Biraz daha klasik sandığımız birikmiş. İki tane daha klasik sandık aldık. Şimdi geldik zurnanın
Zopırıktak ampırıktak urgınıktak dediği yere.
Allah kurtarsın. Klasik sandığa geldik. Burada dileğimiz tabii ki buz diyarından yana. Onun yanında tabii ki sen de buradan istediğini verebilirsin. Destansılar da olur. yüz yirmi dokuz tane klasik sandığımız var. Onlusundan başladık seri bir şekilde. Beleş sandıklardan hesap nasıl dizilir? Seri bir şekilde ben size bunu gösteriyorum. Olur. İlkin günah olmaz. İlkin günah olmaz. İlla bana bıyığımı taktırmak mı istiyorsun?
Lan bu nasıl bir şey oldu lan? Töbe töbe lan. <laughs> Tamam, bir tane de uzaylı olarak açarız. Hadi bismillah. Hadi çık lan. Mehmet Uğur uzaylı olsaydı nasıl olurdu? Böyle olurdu baba, gördüğünüz gibi. Hadi. Hadi. Ama ayıp ediyorsun. Gerçekten ayıp ediyorsun. Yani burada biz biriktirmişiz o kadar sandık. yüz otuz tane sandığımız var. Buradan gerçekten bize baba buz diyarını vermezsen, bak dilek de tutmuşuz buz diyarına. Dilek de tutmuşuz. Dileğimiz var. Koskoca dileğimiz var. Lütfen çık lan. Dilek seviyesi bir. Maksimum dilek seviyesi beş. Aa, yo yo dilek dur lan. İptal. Tamam, sıkıntı yok. Bir tane daha onlu vurdum arkadaşlar. Hadi bismillah. Vallahi gel, lütfen gel lan. O çocuğa mahcup olmayak. Bir tane destansı gel bari. Bu, bunun kim düşürdü bunun şansını ya? He? doksan dokuz tane kaldı. Sıkıntı yok. Her harcadığımızda beş yüz kırk U C veriyoruz gibi düşünün. Ya bedava biriktirmişiz ama her harcadığımızda beş yüz kırk giriyor bize. Girmiyor. Sıkıntı büyük arkadaşlar. Sıkıntı büyük, o yüzden. Aha, dilek iki oldu. Bak burada dilek çoğalıyor. Her ikide dilek çoğalıyorsa ikili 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 ikili. Yani buraya gelirken tam geldiğimizde sandığımız bitecek. Bu bizim şansımızın içine sıçayım. Bak tam böyle yere inerken basıyorsun arkadaşım. Basıyorsun kardeşim. Hiçbir bok vermiyor. Çünkü bu oyunun ağzına tüküreyim. Bu oyunun ağzına tüküreyim. <laughs> Bak şimdi çıkaracağım. Bak oyun bunu bekliyordu. İlla beni Diablo'ya sokacak. Diablo moduna sokacak. Açtım. Ama bir şey diyeyim mi? Vallahi böyle olmaz. Çok ciddi konuşuyorum, böyle olmaz P U B G Mobile. Yani bu adam biriktirmiş yüz otuz tane sandık. Baba zaten yüz otuz tane sandık biriktirmiş. Ayıp, vallahi billahi ayıp. Kaç tane sandığımız var? Aa, size bir şey değil mi? Kesin bunu, yani şansımız çok yükselecek. Orası tamamlandığında buz diyarını alacağız sanırım. İnşallah. İnşallah. Yani o kadar şey boşa gitmemiş olacak en azından. Hadi bakayım. Kötü değil. Çakal birinci kaskı. Çakal gibi kilitlendim size. Anladınız mı? Konserde kilitleniyor ya çocuk.
Senin kafanı s**.
Hop. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Gelecek ya otuz bir mi? <laughs> Yok yok yok, sakin olun, sakin olun, sıkıntı yok. Dilek seviyemiz üç hala. Hala altmış tane, altmışa yakın kutumuz var. Sıkıntı yok baba. Yani biz o dilek seviyesini fullleyeceğiz. Buz diyarını garanti alıp çıkacağız köşeye. Rahat olun, rahat olun, rahat olun. Ama o sıra neden hiç destansı çıkmadı? Ben ona birazcık tutuldum açıkçası. Bak sandık bir koyacağım var ya. Oğlum bu ne? Bu ne? Bu ne? Vallahi hesabı verdiğine pişman olacak lan eleman. Ayıp ayıp ayıp. Olmaz olmaz olmaz. Çikolata yok, çikolata yok. Vallahi olmaz böyle lan. Bir söylüyorum kanka, yani ne yapmamız lazım ya çıkması için? Hala dileğimiz bu arada üçte takılı kaldı. Niye dörde beşe yükselmedi? Bir, bir tık sıçmış olabiliriz. Ama hadi lütfen. Rica ediyorum ya. Hadi lan.
Ben olsam bana hesap vermezdim. Hala dilek seviyesi üç. Senin de dileğine sıçayım. Niye çıkmıyorsun ki? Anlatsana biraz yani. Buz diyarı biz seninle şöyle kafa kafaya bir konuşak. Niye çıkmıyorsun?
Bana ne?
Oğlum tamam bana ne de bana ne de. Bak benim hesabım olsa çıkma. Bende zaten varsın. Bak ben seni her zaman kullanıyorum. Ama senin de bu hesaba da çıkman lazım. Çocuğa mahcup alacağız.
Tamam lan hadi çıkacağım.
Çıkacaksın. Yemin et çıkacağına. Vallahi de.
Vallahi çıkacağım.
Yemin etti, duydunuz. Vallahi duydunuz, yemin etti. Hadi bismillah. Bakmıyorum. Bakmıyorum, çıktı mı çıkmadı mı bakmıyorum. Siz bana söyleyin. Yorumlarda yazın, çıktı mı? Vallahi bir şey döndü. Demir kanlı şerif seti. Buz diyarı değil bu. Abi ya ama dilek seviyesi dört oldu. Piç, daha yeni mi oluyorsun? Yani ya. Daha yeni mi oluyorsun? Son onlumuz. Bundan sonra tekli tekli açacağız. Son onlumuz. Hadi bismillah. Vallahi son onluyu vurdum. Buz diyarı söz verdin çıkacak. Bizim burada sözünü tutmayan adama şey yaptılar. Çıkmadı. Hamdullah da bize yapacak. Hani söz vermiştin lan?
Kandırdım kandırdım.
Ee, ebenin. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Dilek seviyesi dörde kadar çıktı. Alabiliyoruz mu bir yerden? Bu parçacıkları eğer bir yerden alabiliyorsak deneyeceğim. Oğlum bunları da almış hamdullah. Oğlum ama ya. Harbiden ama ya. Niye böyle oldu ki? Lan oğlum son dokuz tane kaldı. Dilek seviyemiz dörde kadar geldi. Bundan sonra tek tek açacağız. Vallahi yapacak bir şey yok. Tek tek açacağız. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bundan sonrası böyle. Hadi lan. Hadi lan. Bak. Hadi lan. Hadi. Oğlum çık. Kaç tane kaldı? üç. Çık lan. Lan çıksana. Çık. Vallahi başaramadık. Hesap dizmeye diye girdik. Elemanın tüm neler çıktı ki? Bir sadece bu çıktı. Aa, bu da buna uydu ha. Böyle bu çıktı. Başka ne çıktı? Ayakkabı çıkmış. Çok lazımdı canım bize ayakkabı yani. Biz ayakkabı, ayakkabımız yoktu bizim. Allah razı olsun. Bir destansı bunu çıkarabildik ve yani başka da bir şey çıkmadı. Elimizden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalıştık. Tek destansı o çıktı. Ekstradan bir şey çıkmadı arkadaşlar. Ya mevzu şu. Buradaki dilek seviyesi dörde kadar geldi. Muhtemelen beş olduktan sonra bunun çıkma olasılığı çok çok yükselecekti. Ama harbi yapacak bir şey yok ya. Na, yani o kadar yüz otuz tane de sandık açtık. Bir tane bile destansı atmadı buradan. Sadece işte şunu attı. Bir de bunu attı. Farklı da bir şey atmadı. Allah bunu da al ebenin. Tövbe estağfurullah ya. Dilek seviyesi dörde kadar geldi. Buz diyarı çıkmadı. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar elimizden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalıştık. Bu videoluk bu kadar olsun. Umarım videoyu izlerken eğlenmişsinizdir, beğenmişsinizdir. Hepinize çok çok iyi seyirler. Hepinizi çok çok seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi abone olursanız harbiden beni çok mutlu edersiniz. Kendinize çok çok iyi ve cici bakın. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.